Arkadaşlar yine mükemmel bir yerdeyim. Bakın mükemmel bir parça. Şuradan çıktı. Devamı da var. Yine şöyle bakın. Ne kadar harika. Ne kadar harikasın sen böyle. Evet, harika bir parçalar gördüğünüz gibi. Şuna bakar mısınız? Mücevher, mücevher. Mücevher bunlar. Bak şurada şöyle. Yıldır yıldır. Devam ediyor burası arkadaşlar, bakın. Şuradan gıdıklayaraktan. Oo, oo, aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi, şuna bakın, şuna. Böyle bir şey yok ya. Harika bir parça arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunun bir de ikizi vardı. Bunu şuraya koyalım. Bakın. Bunu da ooo, yok böyle bir şey ya. Bakın beş parmak dağları bunlar. Beş parmak dağları. Harika. Şöyle yan yana çıktı bunlar arkadaşlar. Ya bugün var ya maşallah çok ballıyız. Bahtı kebir çalışıyor. Evet. Arkadaşlar dün Berat gecesiydi. Yani hiç yalana gerek yok. Dua ettim ya Rabbi dedim. Yarın gittiğimizde güzel taşlar bulalım dedim. Bugün öyle güzel taşlar yakaladık ki yani anlatamam size. Bakın kazdıkça çıkıyor bir bak. Oo. Bu ne? Sirius gezegeninden gelen uzaylının üç parmağı. <laughs> Oy. Devam ediyor kazı. Bakın şimdi size ne ne sürprizler göstereceğim. Ne kadar harikasın yıldır yıldır. Elmas mı bu yoksa? Vallahi harika parçalar maşallah, subhanallah. Yani bakın hışır hışır ediyor. Hışır hışır. Yani bak. Şunun, şunun, şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? İşte elmas.